Sonsuz arzular üstüne. Sonsuz arzular, insan ruhunun derinlerinde kök salan ve bir türlü doyuma ulaşmayan isteklerdir. Her arzu bir hayali, her hayal bir başka arzuyu doğurur. Arzuları doyurmaya çalışmak en son ufka ulaşmak gibi boş bir çabadır. Ulaşılan ufuk başka bir ufuğa kapı aralar ve bu sonsuza kadar devam eder. Arzular kendilerini tekrar tekrar yaratan kısır döngülerdir. Bir hayal gerçekleşse dahi onu yeni bir hayal takip eder. Arzuların peşinden koşarken insan bir yandan sonsuz bir yolculuğa adım atar, diğer yandan tatmin edilen arzular insanı başka bir yolun yolcusu yapar. Arzular insanı peşinden sürükleyen ağır zincir, ulaşamadığı bir yerden uzatılmış bir el gibidir. İnsanı daima çağırır fakat nadiren elini verir. Sonsuz arzular uzaklardan görülen bir serap gibidir. Ona kavuşunca varılan yerin bir çöl olduğunu insan hayretle görür. Arzunun doğasında ona ulaşmanın imkansızlığı vardır. Tam yaklaştığını hissettiğinde yeni bir arzu doğar ve bu kısır döngü sürgit devam eder. İnsanın sonsuz arayışı hiçbir zaman sahip olamayacağı hayallerin peşinde koşmakla geçer. Bir arzunun gerçekleşmesi geçici bir mutluluk getirir. Fakat bu mutluluk sona erdiğinde istemsiz olarak başka arzular insanı peşinden koşturmaya başlar. Sonsuz arzular ruhun savaşıdır. Bu savaşın kazananı yoktur. Geride sadece yorulmuş bir kalp bırakır. İnsanın arzularıyla olan mücadelesi, zafer veya yenilgiden ziyade bir tükeniş hikayesidir. Sonsuz arzular insana yaşam verir ama o yaşamı bir yük haline getiren de arzulardır. Arzuların doğası gereği insan ruhunu daima bir eksiklik içinde bırakır. Bu sonsuz döngü, tatmin olmanın ötesinde bir huzursuzluk ve içsel bir boşluk yaratır. Arzuların peşinden gitmek insanın en büyük zayıflığıdır. Yaşama anlam verir gibi gözükür ama mevcut olanın, burada ve şimdi olanın değersizleşmesine neden olur. İnsan kalbinin dehlizlerinde bazen bir esinti kadar geçici ya da bir yaz fırtınası gibi kısa süren arzular vardır. Bu arzular insanın varoluşunun dokusuna kazınmış, insanın asla sadece biyolojik bir unsur olmadığını, her şeyden önce özlemlerin ve arzuların varlığı olduğunu hatırlatır. Arzular insanın günlük yaşamında bazen zihninde, bazen kalbinin derinliklerinde, bazen de aklının en mahrem yerinde saklanır. Hep orada durur ve insanı henüz görülmemiş, henüz yerine getirilmemiş olana doğru çeker. Nietzsche bu durumu, insanın aradığı şey hakikat değil, yaşam duygusunun sarhoşluğudur şeklinde tarif etmektedir. İnsanın arzusu sadece var olmak değil, iyi yaşamaktır. Yaşamın canlılığın içinden bir akım gibi geçtiğini hissetmektir. Arzulamak, olanla olabilecek olan arasındaki o dar alanda sıkışmaktır. Şimdiki zamanın uçurumunun üzerinde asılı duran bir gelecek köprüsüdür.
İnsanın arzuları ışığı sonsuz renklere yansıtan prizmalar gibi çok yönlüdür. Bir ucunda hayatta kalmaya yönelik ilkel, rafine edilmemiş fizyolojik ihtiyaçların doyurulması arzusu, diğer yanda aklının, zihninin, kalbinin doyumsuz arzularıyla çepeçevre kuşatılmışlığı vardır. Yine de bu temel ihtiyaçlarda bile daha derin bir şeyin yankısı duyulur. İnsan sadece hayatta kalmak için yaşamaz. Lezzet, haz, tat, esriklik ve coşku arar. Sanki açlığını giderirken bile insan anlık olanı aşmaya, onu ayakta tutan şeyde güzellik ve anlam bulmaya çalışır. Derin arzu anlarında insan ayrılığını aşmaya, diğerine dönüşmeye, kendini rahatsız eden yalnızlıktan anlık bir kaçış bulmaya çalışır. Aşktan kaynaklan arzular paradoksaldır. Bu duygusunun etkisindeyken insan hem birliği hem de bireyselliği arzular. Bir başkasıyla bütünleşmek ister ama kendini tamamen kaybetmek de istemez. Bunda arzunun her zaman sahip olmak için değil, hassas bir denge için olduğu görülür. İnsan ilişkilerini tanımlayan şey, birlik ve benlik arasındaki bu gerilimdir. En derin arzu, hatta ruhun özünü yakan arzu yaşamda anlam bulma arzusudur. İnsanın Anlam Arayışı adlı kitabında Viktor Frankl, insanın asıl kaygısı haz almak ya da acıdan kaçınmak değil, hayatında bir anlam bulmaktır demektedir. İnsanları yaratmaya, inşa etmeye, fethetmeye iten şey bu amaç arayışıdır. İnsan yaratma eyleminde kendinden daha büyük bir şeyin peşinde koşarken orada ebediyi ve sonsuzu görür. Zamanın enginliğindeki basit bir nokta olarak değil, daha görkemli bir yapının parçası olduğunu anlar. Arzu çoğu kez acımasız olabilir. Çünkü çok şey vaat eder. Ancak insanı çoğu kez bir açmaza sürükler. O ne kadar derin olursa umutsuzluk riski de o kadar büyük olur. Herhangi bir şeye duyulan özlem artık bir daha ulaşılamaz olduğunda ne olur? Yıllarca varmak için çabaladıktan sonra ufkun daha da uzaklaştığını fark ettiğinde, okyanusta ne yöne giderse gitsin, kıyının görülmediği bir bir kaybolmuşluk durumunda ne hisseder insan? Bu durumunda umutsuz bir arayış olduğunu anlamasına rağmen insan arzularının peşinden gitmeye devam eder. Sonuçsuz kalsa bile, tüm mantık kuralları teslimiyeti önerse bile insan arayışını sürdürmeye devam eder. Çünkü arzu en saf haliyle elde etmekle ilgili değil, özlemle ilgilidir. Arzu içindeki biri, insan olmanın ne anlama geldiğini daha iyi kavrar. Bu durumda insan sürekli fiziksel kavrayışının ötesine ulaşmak, mümkün olanla imkansız arasındaki gerilimde yaşamanın ayırdına varmak çileli ancak yücelticidir. Arzunun paradoksu budur. O aynı anda hem en büyük umutların hem de en derin üzüntülerin kaynağıdır. İnsanı ileriye doğru iter ancak çoğu zaman kendini eksik hissetmesine neden olur. Hırsları besler, insanı başarılı kılar ancak aynı zamanda onu huzursuz eder. Dolayısıyla yaşamak arzulamaktır ve arzulamak ise zaaflarla dolu bir varlık olmanın ne anlama geldiğini kavramaktır. Arzu, insanı yıldızlara doğru iten güçtür ancak aynı zamanda onu dünyaya bağlayan zincirdir. Doğası gereği sonsuz olan arzu hem en büyük özlem hem de en derin işkencedir.
Schopenhauer'ın belirttiği gibi arzu insanın özüdür ve yine de bir arzunun tatmini yalnızca bin tane daha arzuya kapı açar. Bu paradoks, insan durumunun kalbinde özlem ve tatmin sonlu ve sonsuz arasında durmaksızın bir salınım olarak yatar. İnsan kalbinin kahinleri olan şairler uzun zamandır arzunun doğasıyla boğuşmaktadır. Platon Simpozyum'da bir zamanlar bütün ve tamamlanmış, tanrılar tarafından ayrılmış, sonsuza dek diğer yarısıyla yeniden birleşmeyi özleyen varlıklar olan androjen mitini anlatır. Bu mit, arzunun özünü bir bütünlük arayışı, insanın kendinden öte bir şeye duyulan özlemdir. Mevlana bu tamamlanmamışlık duygusunu göreviniz aşkı aramak değil, yalnızca kendi içinizde ona ulaşmayı engelleyen tüm engelleri kaldırmak olmalı der. O halde arzu yalnızca dışa dönük bir arayış değil, içe dönük bir yolculuk, benlikle bir hesaplaşmadır. Pascal, insan kalbindeki sonsuz uçurumun yine sonsuz ve değişmez bir şeyle yani arzuyla doldurulabileceğinden söz eder. İnsan bu uçurumu genellikle zenginlik, güç, zevk gibi sonlu şeylerle doldurmaya çalışır. Sonra da bunların parmaklarımızın arasından kum gibi kayıp gittiğini görür. Arzu insanın içinde geçici ve maddi olan tarafından asla tam olarak tatmin edilemeyen, durmaksızın çabalayan, huzursuz bir dürtü olarak onu durmaksızın rahatsız eder. William Blake, Deneyim Şarkıları adlı eserinde Hasta Gül şiirinde sonsuz arzunun trajik boyutunu ele alır. Ey gül, sen hastasın. Gecede uçan görünmez solucan, uluyan fırtınada yatağını buldu. Kızıl neşenin ve karanlık gizli aşkı hayatını mahvediyor. Güzelliğin ve arzunun simgesi olan gül, ona hayat veren güç tarafından tüketilir. Arzu canlılığın bir kaynağı ve ölümün habercisidir. Arzunun sonsuz doğasında bir güzellik de vardır. Nietzsche, böyle buyurdu Zerdüşt adlı eserinde arzunun yaşamın özü olarak sonsuz tekrarını yani bengi dönüşü kutlar. Çünkü sevinç her şeyin sonsuz tekrarını ister. Bu anlamda arzu bir lanet değil, bir lütuftur, insan ruhunun sınırsız yaratıcılığının ve canlılığının bir kanıtıdır. Sanatın, bilimin ve sevginin arkasındaki itici güçtür, insan ilerlemesinin ateşini yakan kıvılcımdır. Şair Whitman'a göre arzu bir yük değil, benliğin bir kutlaması, varoluşun engin ve sonsuz olasılıklarının bir kabulüdür. Dünyayı tüm karmaşıklığı ve çelişkisiyle kucaklamak, özlem ve tatminin bitmeyen dansında eğlenmek için bir çağrıdır. Arzunun sonsuz doğası hem en büyük meydan okuma hem de en büyük armağandır. En derin üzüntülerin ve en büyük sevinçlerin kaynağıdır. İnsanı görünüşte anlamsız bir dünyada anlam aramaya iter. Hayat ancak geriye doğru anlaşılabildiği bir düzlemde, arzu da ancak geriye dönüp bakıldığında anlaşılabilir. Ancak her şeye rağmen insan kalbinin tüm tutkusuyla anda yaşanmalıdır. O halde sonsuz arzular üstesinden gelinmesi gereken bir lanet değil, kucaklanması gereken bir gizemdir. Bunlar insan yaşamının goblenini ören ipliklerdir. Varoluşun senfonisini oluşturan notalardır. Arzular asla tam olarak tatmin edilmese de insan gerçek benliğini arzulardan kaynaklanan çabalamada, özlemde ve sonsuzu aramada bulur.
İnsanlar özlem varlıklarıdır. Her zaman ufkun ötesinde bir şey aradığı, aradığını bulduğunda ise düşündüğünün ve arzuladığının o olmadığını anlar. Ama o arayış anında, o güzel, acı dolu, bilinmeyene doğru sonsuz uzanışta insan yaşamın en derin anlamını bulur. İnsan sonsuz arzuların peşindeyken bir günün sonunda mutat olduğu üzere güneş bir kez daha batar, dünyanın üzerine uzun gölgeler düşer. Ancak bu gölgelerin içinde alacakaranlıktan sızan ışık, insanın arzularının yeniden kıpırdanmasına, yeni bir şafağın, yeni bir umudun, yeni bir başlangıcın vaatleriyle insanı avutmaya devam eder. Aksi halde bir gün daha yaşamak için yeterli hangi nedeni vardır insanın?